Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım keyifler yerindedir. Evet, şimdi bugün de arkadaşlar yine ikili ilişkilere dair bir video hazırladım sizlere. Şimdi arkadaşlar birinden hoşlanıyorsunuz, iletişime geçiyorsunuz, iletişime geçiyorsunuz. Gelen kişi sanki çok istekli geliyor ama e, iletişim kurduktan sonra bir bakıyorsunuz ki kişi de bu istekli, hevesli durumlar azalmaya başlıyor. Ya ben şimdi ne yaptım da bu böyle bana mesafe koydu diyorsunuz ya, işte bazı sorular var arkadaşlar. E, yeni tanıştığınız insanlarla iletişim kurduğunuzda bu soruları sormamanız gereken sorular diye belirtiyoruz o yüzden sizlere. Neden? Çünkü bu sorular insanları sizden soğutuyorlar. Yani çok yakın olmadığınız biriyle, yeni başladığınız biriyle ne yapacaksınız? Konuşurken bu soruları sormamaya özen göstereceksiniz. Ha kişi soruyorsa arkadaşlar hoşlanan tarafsınız, kazanmak istiyorsunuz. Elbette ki siz bu sorulara çok samimi, net, duruş sahibi olarak cevaplar verebilirsiniz. Ama kişi eğer ki aynı duygularda değil de sizi keşfetmeye çalışıyor, sizi anlamaya çalışıyorsa sizin bu sorularınız tuzak soru gibi algılanabilir karşı taraftan ve hatta ya bu işte hmm, beni anlamaya çalışıyor da işte bu beni aslında açıklarımı bulmaya çalışıyor, o yüzden böyle soru yağmuruna tutuyor e, gibi de algılanabilir. O yüzden de arkadaşlar bu e, sorgular e, şekilde gelen sorular, açık arıyor gibi hissiyat içerisine kişiyi sokan soruları ne yapacağız? İlişkinin başlarındaysak, iletişimin başlarındaysak biraz askıda tutacağız. Zaten kişi sizinle paylaşmak isterse arkadaşlar bu kafanızdaki sorulara cevap gelecektir. Çünkü o da sizi kazanmak istediği için benzer bir tutumla e, hikaye içerisinde olmak isteyecektir. Tamam, şimdi ne yapacağız? Bu sorulmaması gereken soruları özellikle başlarda sormayacağız ki kişiyi soğutmayacağız. Buraya kadar tamamız. Hangi sorular peki bunlar arkadaşlar? Hemen geçelim sorularımıza. Ekonomik sorular e, karşı taraftan ilk başta erken sorulduğunda yanlış anlaşılmamıza vesile olabiliyor. Hmm, bu acaba bunun derdi para mı? Para için mi? İşte güç için mi bana yaklaşıyor ya da işte paramın ne kadar ne olduğunu anlamaya mı çalışıyor? Hmm, bunun derdi farklı gibi düşünebilir. O yüzden de kişilere iletişimin başlarında ne kadar kazanıyorsun sorusunu sormamakta fayda var arkadaşlar. Senin maaşın ne kadar? Ha, o kadar mı? Ha, yetiyor mu bari gibi devamında gelen sorular <laughs> iyice kişinin bizden uzaklaşmasına vesile oluyor. O yüzden de lütfen ekonomik konularla ilgili o başlıkları arkadaşlar gündemimizde tutmamaya özen gösterelim. Ya da işte araban kaç model? Nerede oturuyorsun sen? Hmm.
Eviniz sizin mi? Ya da evde yalnız mı yaşıyorsun, kiminle yaşıyorsun gibi sorular arkadaşlar çok tehlikeli sorular. Hani kiminle yaşıyorsun sorusunun altında ya evet ben yalnız yaşıyorum, bu da ben yalnız yaşadığım için işte gelecek ben de e, zaman geçirecek, işte farklı niyetlerle bana yaklaşıyor gibi düşünmesine vesile olabileceği için ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu evdir, hangi mahallede oturuyorsundur gibi, araban var mı, evin var mı gibi ekonomik e, başlık adı altında dediğimiz bu soruları ne yapacağız? Başta sormayacağız. Kişi zaten arkadaşlar sizi kazanmak istiyorsa bunlarla ilgili veri verecektir. Siz sadece konuşun, gülümseyin lütfen, bir duruşunuz olsun, dik durun. Kendinizle ilgili güzel verileri diğer hani etrafında onun da insanlar vardır, sizin de vardır. O diğer insanlardan farkınızı ortaya koymanız burada kıymetli arkadaşlar. Sırf konuşmak için bu e, karşı tarafı soğutan soruları lütfen sormayın. Daha çok karşıdakini dinleme odaklı olursanız soğutmak yerine çekersiniz, unutmayın. Olur mu? Tamam. Ee, sonra arkadaşlar e, fizikle ilgili özellikle <laughs> kişinin bedeniyle ilgili sorular da yine insanları itiyor. Boyun kaç senin? Hmm. Ya da işte kaç kilosun gibi, bir de tabii yaşın kaç gibi bu sorularda arkadaşlar erken sorular. Burada da kişiye bırakalım. Kişi bunlarla ilgili veri vermek istiyorsa bize veri versin. Sonra İnancıyla ilgili sorular ve bunları sorgulamak yine çok riskli, yine karşı tarafın bizden uzaklaşmasına vesile oluyor. Mesela çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi Allah'a inanıyor musun sorusu ya da oruç tutuyor musun sorusu yine insanları rahatsız ediyor. Ve de hatta benim için ileride eğer olursak işte mesela diyor ki kapanır mısın diyor erkek kadına, benim için yalnız orada. Kadın da diyor ki senin için niye kapanayım ben ya, kapanırsam Allah için kapanırım diyor. Ya da işte kadın diyor ki adama benim için namaz kılar mısın? Senin için neden kılayım canım ben namazı, kılacaksam Allah için kılarım gibi. O benim için mi sorusu aslında çok tehlikeli arkadaşlar ve inancını sorgulamanız yine burada sıkıntı yaşatır size. Yani burada hani öğrenmek istediğiniz dini inançlarımız örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? İnanç seviyemiz ne durumda, denklik var mı gibi bir tabii ki başlık altındaki bu başlık evet önemli başlık ama bunu lütfen biraz kişiyi tanımadan önce zaten biraz sorup soruşturun, bir bakın sayfalarına.
Sosyal medyasını ve lütfen hani bu konularda netseniz ve karşınızdaki insanın da aynı sizin gibi düşünmesini istiyorsanız, farklar beni çok rahatsız eder derseniz lütfen ön bilginiz olsun. Bu soruları oturduğunuzda, iletişime yeni başladığınızda, flört ettiğiniz, işte ilerlemek istediğiniz insanlara sormamanızda yine fayda var arkadaşlar. Umarım anlaştık, tamam mı? Ve e, mesela İnsanlar şöyle bir soru da soruyor. İşte biz ola ki olursak, işte ya da başladı ilişki diyelim arkadaşlar, ilerliyor. İşte bakıyorsunuz karşı taraf ailesiyle ilişkilerinde çok fazla bağımlı gibi tutumlar sergilemeye başladı ve siz ailen mi ben mi gibi bir soru sorabiliyorsunuz bazen. Asla ve asla e, sizinle kuracağı aile ve önceki ailesiyle ilgili kişiyi arada arafta bırakmayın. Bu da yine e, tabii ki yıllardır e, kendi benimsediği, içinden geldiği bir ailesi var. Onlarla birlikte ve onlar onun için birçok şey demek arkadaşlar. Yani o yüzden de sonradan onun hayatına dahil olup ailen mi ben mi ya da annesine düşkün diye annen mi ben mi ya da işte kankası var yıllardır bir dostluğu var, o mu ben mi gibi sorular yine çok tehlikeli arkadaşlar. Buradan da sorular sormuyoruz, tamam mı? Bir insan bize değer verecekse bizim çabamız, emeğimiz, ona sunduklarımız çerçevesinde bize değer verir ve bizi de bir yere koyar. Hak ettiğiniz yere tabii ki önce hak etmelisiniz. O yüzden de yine bu tehlikeli soruyu ne yapıyoruz? <laughs> İlişki ilerlese dahi <laughs> sormuyoruz arkadaşlar. Ve geçmişle ilgili sorular, yine hassas başlıklar adı altında soğutan sorular diye belirtiyoruz. Kaç tane sevgilin oldu? Sen hiç aşık oldun mu? Sen neden ayrıldın? Aldatıldın mı? Hı? İlk cinsel beraberliğini kiminle yaşadın? Neler yaşadın? Ne kadarını yaşadın? Gibi sorular yine insanları arkadaşlar karşı taraftan uzaklaştıran sorular. O yüzden de buna da özen gösterelim. Bu cinsellikle ilgili başlıklar, özellikle mahremle ilgili başlıkları masaya getirmemeye dikkat edelim. Ve evet, sonra mesela arkadaşlar buluştunuz, tamam mı? Buluştuktan hemen sonra e, ne zaman buluşuyoruz diye tekrar bir soru sordunuz. Kişi bu konuda hevesli mi değil mi? Sizinle ilgili pozitif bir şey aldı mı almadı mı? Israrcı tutumlar, sürekli sorularla buluşuyor muyuz, buluşmuyor muyuz? Beni beğendin mi? Neyimi beğendin? Nasıl buldun beni gibi sorular. Ee, biraz yine gereksiz sorular arkadaşlar, soğutan sorular. Beğendiyse zaten onun yüzünden bunu okursunuz, unutmayın lütfen. E, iletişime yeni başladığınızda e, kişilere bu yönde sizi övmesini beklediğiniz soruları sormamanızda fayda var. Tamam mı? Sıkıştırmıyoruz karşı tarafı, bunaltmıyoruz sorularımızla arkadaşlar. Ve de Kişinin ailesiyle ilgili annen ne iş yapıyor, annen çalışıyor mu, baban ne iş yapıyor, kardeşlerin var mı, ne iş yapıyor onlar hmm, gibi aileye dönük yine özel soruları başlarda sormamamız gereken sorular olarak belleğimizde yer ettirelim, <laughs> durduralım. Olur mu arkadaşlar? O paylaşmak isterse paylaşır. Sonra mesela sosyal medya, tabii ki insanlar çok aktif artık sosyal medyayı kullanıyor arkadaşlar. E, sosyal medyasına baktığınızda şu kim, bu kim, bu nereden tanıyorsun, bu senin neyin oluyor gibi yine bu soruları da sormayalım lütfen. E, ve arkadaşlar özellikle bu işte kişinin geçmişiyle ilgili soruları sorarken, arkadaşlarını sorarken, o yakın olduğu insanları sorarken onları didikliyor ve onların açıklarını arıyormuş gibi değer verdiği başlıklarla ilgili soruları da yine beklemede tutun. Kişi zaten size bunlarla ilgili e, arkadaşlar bilgiler gün gün yavaş yavaş aktaracaktır. O yüzden acele etmiyoruz. Sonra hani işi ya da ailesi dedik, eğitimiyle ilgili mesela yaklaşımınızda yine sen ne mezunusun, ne okudun sen gibi ee, yine burada da hani arkadaşlar ne dedik, bu açık arar gibi algılandığı için bu soruları sormamamız gerekiyor dedik ya. Okul durumu, mezuniyet durumu, işte ne okudu, ne okumayı düşünüyor gibi. Onları kişi sizi kazanmak istiyorsa yine arkadaşlar ne yapacaktır? Paylaşacaktır. Anlaştık umarım. Sonra e, mesela sen e, biraz önceki başlığa da ek olsun. Böyle cinsel ihtiyaçları nasıl karşılıyorsun gibi yine mahrem <laughs> sorulmaması gereken bir soru bu. Bunu da sormuyoruz ve hani bir iki buluştuk, birkaç hafta geçti. Biz neyiz? Ciddi ilişki düşünüyor musun? Ne düşünüyorsun bizimle ilgili gibi gelen soru yine kişi daha sizi tanımıyor, bir yere oturtamadı. Siz erken bir dönemde hemen bir yere oturtmasını beklediğinizde de hani kişi sizi tanımıyorsa arkadaşlar, yeni tanıştığınız bir iki hafta geçti ve e, bu sorular yine ne yapıyor? Karşı tarafın bizden uzaklaşmasına vesile oluyor arkadaşlar. E, ciddi ilişki insanı mı değil mi? Sanki gayri ciddi yaşıyor. Bir sizi tanımasına lütfen fırsat verin. Sonrasında e, o soruları zaten sormadan kişi size veriler verecek ve siz kendinizi bir yerde konumlandırırsınız. Ama tabii aylar geçiyor, yıllar geçiyor, ne olduğunuz belli değilse de kişi zaten sizi bir yere koymak istemiyordur arkadaşlar. O yüzden de olmamanızda o hikayede fayda var diye de belirtelim.
Ve sonra e, sen işte sadakatle ilgili ne düşünüyorsun? Sadık mısın? Hiç partner aldattın mı partnerini evvelkileri gibi yani? <laughs> Bu da tuzak soru gibi algılanıyor tabii ki. Yani yalan söyler misin? Sadakatsizlik yaptın mı? Daha önce aldattın mı? Ya da hani aldatıldın mıdan girip aldattın mı hiç gibi bir soru da yine soğutan sorudur arkadaşlar. O yüzden de ne yapıyoruz? Bu soruyu da sormuyoruz. Para mı aşk mı sorusu. Yani ikisi de yaşam için gerekli arkadaşlar, değil mi? Maddi ve manevi ihtiyaçları var insanların ilişkilerde yıllardır sorulan bir sorudur ve hakikaten de <laughs> para mı aşk mı diye sorduğunuzda insanlar bir şöyle kalıyor. Yani ikisi de gerekli olduğu için yani yemek mi içecek mi gibi aynı bu iki başlıkta lazım ya bedenimiz için, ruhumuz için de tabii ki maddi ve manevi ihtiyaçlar var. E, gerekli olan ilişkilerin ilerlemesinde bize destek olan. O yüzden de böyle bir soru da sormak doğru değil arkadaşlar. Nerede yaşıyor ya, hangi çağda yaşıyor, nerede, nasıl ya kafası bunun gibi e, algılayabilir. O yüzden de aklın ve gönlün bir olduğu e, bir veri kıymetli veridir. Karşımızdaki insanın güzel sorular soruyor ol- olabilmesi, bizim açığımızı aramıyor olması e, bizim için önemlidir. O yüzden soğutan sorulardan ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz arkadaşlar. Ve e, sonra benim için ya ileride mesela sigarayı sevmiyorsunuz diyelim, o da seviyor. Sigarayı bırakır mısın? Ya da şu alışkanlığını bırakır mısın? Benim için çok oyun oynuyorsun ya, oyun oynamayı bırakır mısın? Ya benimle işte sen de işte karşı taraftaki insan böyle muhalif olduğu bir durum var. Benimle bunu yapar mısın diyorsunuz mesela. Ya ileride bunu yapmazsan düşünürüm belki dediğiniz noktada, e, o dediği noktada ne oluyor yine arkadaşlar? Bu da soğutan bir başlık oluyor. Haberiniz olsun. Ve e, arkadaşlar benim için nelerden vazgeçersin gibi bir soru. Niye sizin için bir şeylerden vazgeçsin? İnsanları biraz olduğu gibi kabul etmemiz kıymetli arkadaşlar. Yani sizi hayatına alırken bir şeylerden, özellikle değer verdiği şeylerden vazgeçmenizi e, isterse birisi ya da siz karşı tarafın vazgeçmesini isterseniz siz olamazsınız. Bakın insan, e, bazı başlıklar var bir insanın iyi hissetmesini sağlayan. Onlar hayatında olmadığında iyi hissetmiyor. O yüzden de şunu yapar mısın benim için, benim için bunu yapar mısın gibi sorular İnsanlarda böyle bayağı bir endişe uyandırıyor. Bayağı bir acaba, acaba gibi arkasından birçok soruyla kişiyi baş başa bırakabiliyor. İnsanları olduğu gibi kabul edebilmemiz kıymetli. Başta iyi okuyabilmemiz kıymetli. O yüzden hani siz sorulara boğmak yerine karşınızdaki insanı eğer ki dinlerseniz zaten size konuşma aralarında birçok başlığı aktaracaktır. Özellikle sizi kazanmak istiyorsa bir insan nasıl kazanılır? Hangi veriler yaşam içerisinde öndedir, önceliklidir? Yetişkinler bunu bilir ve ona göre konuşmalar gerçekleştirir. Ne yapıyoruz? E, karşıdaki insanın sanki eksiğini ararmış gibi, onu tuzağa düşürecekmiş gibi açık e, arıyormuş hissiyatı yaşatan bu soruları sormuyoruz arkadaşlar. Umarım anlaştık. Tamam mı? Evet, e, tabii birçok soru var ama bunlar çok öne çıktığı için özellikle ben bu başlıkları sizlerle paylaşmak istedim. İnsanlar e, dinleyin arkadaşlar, hedeflerini de anlatır, sizi yakın görüyorsa ailesini de anlatır, içini döker. Ama siz çok hoşlandığınız biri sizden hemen soğusun istemiyorsanız ya da iletişim kurduğunuz insanlarla ilgili böyle problemler yaşıyorsanız, ya iyiydi, hevesliydi, niye uzaklaştı acaba diyorsanız, e, soğutan sorular soruyor olabilirsiniz. Lütfen bunlara dikkat edin. Tamam, bugün de bu kadar olsun diyelim. Yeni videoda yine yeniden görüşelim. Evet, lütfen bakımlı olmayı, gülümsemeyi, e, güzel duruş sahibi olmayı e, ve hani boş konuşmamak kıymetli burada. Güzel başlıklar, yaşam içerisinden başlıklar, bir duruşunuzun olduğu, tarzınızın olduğu başlıklar. Eğer ki konuşma esnasında sohbet içeriklerini dolu dolu doldurursanız, sırf konuşmak için konuşmazsanız ve yaşamda öne çıkan insanlar, işte kimler, onları bir gözlemlediğinizde o verileri, hani kişisel gelişimde eksik kaldığınız başlıklar varsa kendinize katarsanız masaya gelen insanlar sizden gidemez arkadaşlar. Lütfen bu başlıklara dikkat edelim. Soğutan sorulardan ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz. Özellikle iletişim yeni başladıysa, bir ilişki yeni başladıysa, başladıysa arkadaşlar. Evet, e, dediğim gibi bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel sıfır altı Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.